A R E N T V'den hepinize merhabalar. Günün öne çıkan gelişmelerini sizlere aktarmaya devam ediyorum değerli dostlar. Bugün tek haberi sizlere aktaracağım. Hepimizin malumu son günlerde en çok konuşulan konu Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi. Selahattin Demirtaş'ın tahliyesiyle ilgili iktidar kanadından da olumlu mesajlar peş peşe gelmeye devam ediyor. Başta Cumhurbaşkanı Erdoğan, M H P lideri Devlet Bahçeli, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç yaptıkları açıklamalarla Selahattin Demirtaş'ın tahliye beklentilerini daha da yükseltti. Tam da bu süreçte Selahattin Demirtaş'a dikkat çeken uyarılar geldi. Bu e, uyarıları yapan kişi de Selahattin Demirtaş'ın ağabeyi Nurettin Demirtaş. E, Kürt siyasetçi Nurettin Demirtaş, Selahattin Demirtaş'ı uyararak biz ona güveniyoruz, onu tanıyorum, biliyorum dedi ama e, bazı kişilerin dostluğu düşmanlıktan daha beter diyerek etrafındaki kişilerle ilgili kritik uyarılarda bulundu. Ve özellikle Selahattin Demirtaş'ın dikkat etmesi gereken konulardan biri de e, e, İmralı cezaevinde tutuklu bulunan P K K lideri Abdullah Öcalan ve Selahattin Demirtaş'ın karşı karşıya getirilmek istendiğini e, ve buna dikkat edilmesi gerektiğini, Selahattin Demirtaş'ın e, cezaevinde olduğunu bildiğini e, ve ne kadar duruma vakıf olduğunu bilmiyorum dedi ama biz kendisine güveniyoruz, etrafına dikkat etmesi gerektiğini savundu. Şimdi o yazının tamamını sizlere aktaracağım değerli dostlar. E, Nurettin Demirtaş'ın yazısı çok önemli bir yazı. E, bu sürecin e, bu aşamasında bu yazı e, kayda değer bir yazı ve bu yazıyı sizlere olduğu gibi aktaracağım. E, zamanınız varsa muhakkak bu yazıyı sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim değerli dostlar. Şimdi e, hiç zaman kaybetmeden yazımızı e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Yazımızı bu arada Rudaw'dan aktaracağım size değerli dostlar. Ee, Selahattin e, Demirtaş'ın ağabeyi Nurettin Demirtaş'ın e, yazısının tamamı şu şekilde. E, Selahattin'i e, iyi tanıyor ve güveniyoruz. İsmi etrafında oyunlar kurmaya çalışanlar karşısında kendisinin ve yakın iletişimde olanların geçmişten çıkardıkları derslerle belli bir dikkatle yaklaştıklarını görüyoruz ve e, bu hassas süreçte daha duyarlı olacaklarına inanıyoruz. Kürdistan dağlarında tarihi günlere bir yenisi e, eklenirken sanat tartışmalarımız e, büyük konserler eşliğinde devam ediyor. Bu yazımızda biri konser, biri de Selahattin Demirtaş etrafında yürütülen tartışmalara özce kendi kanaatimi yansıtacağım. Burada süreç tartışmalarını e, kişiler üzerinden yürütenlerin bazı yanlışlarını e, yanlışlarına değinmekte yarar vardır. Kimi zaman halkımızın içinde siyasilerden veya Farklı çevrelerden yapılan açıklamalar sürecin baş e, müzakerecisi Önder Apo'nun e, fiziği özgürlüğünden ziyade farklı yerlere odaklanıyor. Oysa Önder Apo'nun fiziği özgürlüğü e, tutuklu olan herkesin e, hepsinin özgürlüğünü sağlayacaktır. Bunlar dile getirilmesin demiyoruz. Ama e, yer ve zaman gözetmeden e, yaklaşıldığında ve bir de meydan okuma gibi akıl dışı manşetler atıldığında en iyi niyetle sürecin diyalektiğini e, anlamamaktan kaynaklı yersiz tartışmalara sebebiyet e, verildiğini görüyoruz. Bunu halen anlamamış, onlar kadar psikolojik savaş aracı yapanlar da vardır. Yani bu yönlü yaklaşımların hepsini aynı kefeye koymak doğru olmaz. Fakat politik e, çizgide ortaklaşan kimi yanlışlar bulunuyor. Önder Apo'nun fiziki özgürlüğü sağlanmadan bu sürecin nihayete ermesi de mümkün değildir. Bir yıl önce umut hakkı gündemleştirenler barış istiyorlarsa bundan kaçamazlar. Barış yapıcısı bir önder hapiste tutulduğu müddetçe barış yapılamaz. yirmi yedi yıldan sonra ve bunca barış çabasına rağmen Önder Apo'yu aynı koşullarda tutmanın hiçbir siyasi, ahlaki ve insani yanı yoktur. Bunun karşısında kimi çevreler diğer tutukluların özgürlüğünü e, çıkarıyor ve kimisi de adeta provoke etmek e, kadar ileri giderek kıyaslamalar yapıyor. Bu kıyaslama mantığı oldukça kısıtlıdır ve ortamı bulandırmaya dönüktür. Bu tür e, tutumların siyasi bir karşılığı yoktur ama ortamı provoke etmek için kullanılıyor. Özellikle eş başkanlardan Selahattin Demirtaş ismi etrafında yersiz kıyaslama mantığıyla gündem oluşturmaya çalışmak politik olarak hem ona hem de sürece zarar e, bir yaklaşımdır. Evet değerli dostlar, özellikle e, zıtlık kavramlarının e, üstünden örnekler vererek Nurettin Demirtaş e, bu kıyaslamanın e, yani Demirtaş ve Öcalan kıyaslamasının hem Demirtaş'a hem sürece zarar vereceğini belirtiyor ve bu anlamda uyarılarını şu şekilde sürdürüyor. Bu durumun farkında olarak bilinçli hareket etmek ve herkesi de bu konuda duyarlı olmaya çağırmak elbette Selahattin Demirtaş karşıtlığı değildir. Hem sürecin diyalektiği hem de rol ve misyonu gereği Önder Apo'nun fiziki özgürlüğünün yanına e, olur olmaz e, yer ve zamanda ısrarla başka talepleri de koymak ya da hiçbir realitesi bulunmayan kıyaslamalar yapmak farklı yorum ve tartışmalara sebebiyet veriyor. Bunun kasten farklı yönlere çekmeye çalışanlar da vardır. Sahte ve anlamsız anketler eşliğinde yapılan kıyaslamaları bir de gidip Selahattin'in kendisine sorsalar eminiz ki ağızlarının payını alacaklar.
Evet değerli dostlar, burada e, geçtiğimiz videolarda bunu e, ben de belirttim. E, özellikle Selahattin Demirtaş ve Öcalan'ı kıyaslanlar e, acaba Selahattin Demirtaş'ın ne düşündüğünü biliyorlar mı? Selahattin Demirtaş asla bu şekilde düşünmüyordur diye ben de e, videomda belirtmiştim ve e, Nurettin Demirtaş da aynı vurguyu yapmış değerli dostlar. Yazının devamını şu şekilde sizlere aktarmaya devam ediyorum. Öte yandan samimi olanların da duygusal yaklaşımlarından uzak durmaları gerekiyor. Herkesin bu tarihi sürecin sorumluluğuna göre hareket etmesi elzemdir. Tüm bu tartışmalardan Selahattin ne kadar haberi oluyor bilemiyoruz ama dostça bir hatırlatmada bulunmak isteriz. Dostluk kisvesiyle kimin ne yaptığına, ne yapmak istediğine daha fazla dikkat etmek gerekir. Hapishanede olduğunu unutmuyor ve her daim desteğimizle birlikte sevgi ve saygımızın da baki olduğunu ifade ediyoruz. Ee, çok derine gitmeden de belirtebiliriz ki dostluk adı altında sergilenen bazı yaklaşımlar Selahattin'in hapislik süresini uzatıyor. Özellikle bu sürecin gelişmesinden rahatsız olan ve her tutumunu A K P ve Erdoğan karşıtlığı üzerine kuranlar Selahattin Demirtaş ismi etrafında kendi gündem ve emellerini hiçbir nezakete ve siyasi ahlaka sığmayacak tarzda işlemeye çalışıyorlar. Bununla kimin gönlünü hoş ettiklerini bilemeyiz. Ama biz de e, tepki, bizde tepki yarattıklarını rahatsızlıkla, rahatlıkla belirtebiliriz diyor Nurettin Demirtaş ve şu şekilde devam ediyor. Tepkimiz Selahattin'e değil, dostluk kisvesiyle Selahattin'in hiçbir zaman kendine e, yüklemediği ve asla aklına bile getirmeyeceği misyonları kasten gündem yapmaya çalışanlardır. Bu mücadelede herkesin rol ve misyonu farklıdır ancak hepimiz birbirimizi tamamlıyoruz. Selahattin'i iyi tanıyor ve güveniyoruz. İsmi etrafında oyunlar kurmaya çalışanlar karşısında kendisini ve yakın iletişimde olanların geçmişten çıkardıkları derslerle belli bir dikkatle yaklaştıklarını görüyoruz. Ve bu hassas süreçte daha duyarlı olacaklarına inanıyoruz. Ancak belirttiğimiz çevreler bilinçli bir şekilde oyunlarını sürdürmeye devam ediyor. Psikolojik bariyerleri aştıracak öneriler ve e, çalışmalar yapmak değerlidir. Bununla birlikte önümüzdeki dönemde e, karşılaşılması muhtemel çok önemli konularda DEM Parti ile bu süreçleri e, işletmek bazı art niyetli çevrelerin tutumlarına kurumsal anlamda da iyi bir yanıt olur. Çünkü siyasete güven değil, sonuçlar önemlidir. Bu e, çevrelerden barış adına samimi olanlar varsa onlara önerimiz e, gidilen yolda süreci olumsuz etkileyebilecek her türlü yaklaşımdan uzak durmalarıdır.
Tüm acılı yüreklerin barışa açılması için herkesin sorumlu yaklaşması gerekiyor. Bu yazımın bile farkı farklı yerlere çekmeye çalışanlar ve akıllarınca bize ayar vermeye çalışanlar olacaktır. Buna karşı doğru bildiğimizden ve dostça paylaşımlarımızdan şaşmadan Herodot'un e, kendi çağının egemenleri için kullandığı tanımla dostluğu düşmanlığından beter olanlara dikkat e, diyerek bitireceğiz. Evet değerli dostlar, Nurettin Demirtaş gerçekten de e, tarihsel örneklerle Selahattin Demirtaş'ın e, daha doğrusu Selahattin Demirtaş'a e, güvenin tam olduğunu ve Selahattin Demirtaş'ı iyi tanıdığını, üst kardeşi e, tanıması kadar doğal bir şey de olamaz zaten değerli dostlar. E, çevresindeki bazı e, insanların onu manipüle etmeye çalıştığını belirterek Selahattin Demirtaş'ı uyarıyor e, ve bu anlamda e, DEM Parti'yi de e, bu konuda uyarıyor. Selahattin Demirtaş'ın bu konulardan daha çok bilgilendirilmesi gerektiğini ifade ediyor. Kısacası e, son bölümünü de böyle özetleyeyim sizlere değerli dostlar. Geldik bir yayınımızın daha sonuna. Video haberlerimizin öne çıkmasını sağlamak için başta bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.